Seni bulduğumda 27 yaşındaydın. Sünnet bile olmamıştın. Sayemde sünnet oldun. Hem de Orta Doğu'da seni tanımayan Arap kalmadı. Kuveyt'te bile anket yapmışlar. Behlül mü, Abbas mı? Açık ara birinci çıkmışsın. Number 10 olmuşsun. Bilseler El Abbas'ın sünnetsiz Çingen Cevat olduğunu oyarlar bizi annem.
Ya haklısın Kenan abi de ben bu gavurlarla oynamak istemiyorum. Kompleks geliyor bana.
Bak yavrum, bu filmde çok internasyonel bir hikaye çekeceğiz. Filmimizin adı Al Cevat'ı içine, geçir Sarkozy piçine. Artık hedef Avrupa. Almanı, Fransızı şok olacak annem. Kenan abin çıtasını çok yükseltti. Gavur dediklerin çok profesyonel. Çok para verdim. Bir sürü para verdim. Bak nasıl çalışıyorlar. Tanıştın mı? Skilaçi ve son bombam Kaiser.
Ben de Cevat. Ya abi ben nasıl konuşacağım anlatacağım bunlarla ya? Ev Almanca duyunca ben bu tuhaf oluyorum. Tutamıyorum kendimi.
Sen de kendini bir tut artık be. Merhaba desek foş. Ne oluyor? Star oldun. Hala 5 tekrar çektiriyorsun bana. Zaten dublaj yapacağım.
E bunun dublajı mı olur be Kenan abi?
Kenan Bey, telefonda görüşmüştük ya bir iş için.
Kardeşim, size kim diyor kostümle gelin diye? Ben Fransız istedim. Sen ne kıyafet giyip gelmişsin? Al şunu giy. Ben işi anlatacağım sana içeride.